Arkadaşlar 2001 Marea, 2000 model Marea, 2001 model Marea aracımıza gördüğünüz gibi şu Sagem marka oksijen sensörü takılmış 3-4 ay önce. Arabada rampada çekişlerde sıkıntı, 3000 devirden sonra bir çekmeme gibi şikayetler vardı. Oksijen sensörünü değiştirdik. Bizim oksijen sensörümüzü taktık. Ve şu an değerlerimize bakıyoruz. Gördüğünüz gibi oksijen sensörü değerlerimiz gayet iyi. Enjeksiyon süremiz normal seviyelerde. Motor sıcaklığımız 94. Evet, gördüğünüz gibi oksijen sensörü değerlerimiz gayet stabil. Çok güzel değerlerini veriyor. Emiş basıncımız 310'larda. Gayet güzel. Evet. Şu Sagem markayı arkadaşlar her yerde söylüyorum. Sagem'in hangi parçası olursa olsun bedava verseler alıp arabanıza takmayın arkadaşlar. Alıp takmayın şu parçaları. Sonra arabanızda başka sorunlar ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi şu an arabanın oksijen sensörü değerleri gayet güzel ve stabil çalışıyor. Oksijen sensörü almak isteyen arkadaşlar bana ulaşabilirler. Evet. Gördüğünüz gibi enjeksiyon süremiz de 10 numara. 3 derecelere kadar düştü. Evet. Detaylar için bana ulaşabilirsiniz. Aracımız 2001 Marea ve şu an gayet stabil.